Püfür, hadi sen de sahura kalk arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yeni sahura kalktım, daha yeni uyandım. Sizlerle birlikte bir sahur rutini yapmak istiyorum ama biliyorsunuz ki benim rutinlerim normal olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte sahurda şehir efsanelerini deneyeceğiz ve doğru mu yoksa yalan mı bunu öğreneceğiz. Tabii ki de bunu tek başıma yapamayacağım için abimden yardım alacağım ama bunu sahur bitmeden yapmam lazım ki aç kalmayayım arkadaşlar. O zaman hemen gidip abimi uyandıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abimi de uyandım ama abi uyan artık, uyan.
Bir şey söyleyeceğim. Biz neden sahurda böyle şeyler yapıyoruz?
<laughs> Çünkü bu benim ya, çok seviyorum böyle şeyler yapmayı.
Yani normal insanlar gibi böyle sahurda biz yemeğimizi yesek, ondan sonra suyumuzu içsek en sonunda.
Ne yapacağız biliyor musun? Yine yemek yiyeceğiz abi. Ama nasıl yemek yiyeceğiz? Bir efsaneye göre arkadaşlar 5 tane petibörü 1 dakika içinde yiyemezsin.
Nasıl? Kim yiyor bu efsaneyi, kim diyor?
Herkes diyor.
Şehir efsanesi.
Sosyal medya bununla çalkalanıyor.
Çalkalanıyor. Bütün haber kanalları böyle deli gibi bunlar böyle yiyemezsin diye bağırıyorlar.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yüzden bugün abimle bunu deneyeceğiz. Hemen ben süremi ayarladım.
Deneyelim.
Al sen de abi, ben de elime aldım.
Ben bitiririm ki bunu, çok kolay.
Ben yapabileceğimden emin değilim çünkü boğulacak gibi geliyor.
Peki nasıl böyle hepsini ağzımıza yiyip böyle yutacak mıyız?
İstediğin gibi yutacaksın ama.
Tek tek de yiyebiliyoruz.
İstediğin gibi yiyebilirsin.
Peki ben yersem sen yemezsen benim kazancım ne olacak?
Sen yapmış olacaksın. <laughs> Hemen süreyi başlatıyorum arkadaşlar. Başlattım. Ay, şöyle süreyi göstereyim. 56, 57, 58, 59, 1 dakika oldu. Ve abim de ben yarımsın. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yarısını yiyebildim. Abim hepsini ağzına attı ama yiyemedi. Yani bu efsane doğruymuş, yenilmiyor. Gördüğünüz gibi petibörleri yiyemedik. Gerçekten çok kötü.
Gördüğünüz gibi ben boğuluyordum arkadaşlar. Bildiğim böyle diye böyle ağzıma doldu, yutamıyorum böyle, sanki bir kalıp böyle böyle çok kötü oluyor.
İyi ki ben çok kötüydü. Hırslanmamışım arkadaşlar ama bu yapacağım şey daha zor abi.
Peki biz niye sahurda böyle şeyler yapıyoruz? Bir de ona ben hala kendimi sorguluyorum hala.
Çünkü ben böyle
Ne yapacakmışız? Bardak varmış. Bunu böyle bağıracakmışız, patlatıyorlarmış.
sesimizle kıracağız arkadaşlar.
Ben kıramam ya, nasıl kırayım?
Deneyeceğiz. İlk beraber mi deneyelim?
Peki bunu kıran var mı?
Var tabii. İlk ben mi yapayım, sen yap ya.
Hazır. Tam bağırıyorum ben o zaman.
Tamam hadi.
Bağırayım mı bak?
Var.
Aaaa!
Ay. <laughs> Yeter, olmuyor.
O olmadı.
<laughs> Özür dileriz kulaklarınız için.
Bir dakika, bir daha bağır. Peki ince mi bağırmak gerekiyor, kalın mı?
Ben ince deneyeceğim şimdi.
Dene bakalım, ince dene hadi, çabuk dene. Olmuyor. Olmuyor. Ya bir de ben bir şey söyleyeceğim. Sen karga ötüş gibi mi oldu böyle biraz? Kargalar var. Peki ben o zaman ince mi bak şimdi bu çıkardığım sesi hiçbir yerde duyamazsın bak.
<laughs> Tamam.
Emin misin?
İkimiz aynı anda mı yapsak?
Tamam hadi ikimiz aynı anda yapacağız.
1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, bu ne oluyor bu mit?
Efsane yalan.
Bu efsane. Ya ama bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Yapan varmış. Biz yapamadık sadece.
Aa doğru. Biz yapamadık.
Biz yapamadık.
<laughs> Yeni bir efsaneyle karşınızdayız arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Milleti sahurda bağırarak uyandırdık.
<laughs> Onu geçeninde yapmıştık arkadaşlar.
Bu şimdi de demin milleti sahurda bağırarak uyandırdık. Şimdi de tabak çanak sesleriyle Allah Allah artık ne verdiyse polis de gelir kapıya. Olsun ama sahurda Yağmur Hanım'a böyle bir şeyler yaptıracağız. Şehir efsaneleri yalan olacak.
Denemek istiyorum çünkü. Evet, şimdiki efsanemiz arkadaşlar şu şekilde, gördüğünüz gibi masamızda soframız var. Tabii ki bu sofrada ben şu an sahur yapmak çok isterdim ama biz efsane deniyoruz.
Ben acıktım harbiden ya. Biz sahurumuzu yapalım.
Ben de çok acıktım. Bak dikkatimi dağıtma. Bu efsaneye göre arkadaşlar çatalları, bıçakları, tabakları hareket ettirmeden masa örtüsünü böyle şak diye çekebilecekmişiz.
Tamam evet. Ne yapıyoruz? Çekeceğiz. Onlar hiçbir şey olmayacak mıymış?
Hiçbir şey olmayacakmış.
Sen bunu yapabileceğini iddia ediyorsun.
Ben bunu yapabilirim diye düşünüyorum.
O zaman deneyelim.
Biraz daha korkuyorum arkadaşlar.
Hadi o zaman deneyelim, çabuk ol.
Hadi deneyelim hemen, ben örtümü böyle kavruyorum.
Tamam aldım.
Her iki ucundan da tutacağım.
Hadi bakalım. Ben sayayım mı? Sayayım mı?
Sen say, tamam abi, hazırım.
Bir şey söyleyeceğim. Kafama gelirse bütün cam bardaklar.
Büyük ihtimalle öyle olacak.
O zaman sayıyorum.
Hazırlan. Tamam.
Hazır mısın? Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız o zaman. 3. Hazır mısın?
Hadi hadi.
Ben heyecan yaptım. 2, 1, çek!
<laughs> Ayağıma bastı.
Oldu! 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 Masada bir tane bile bir şey düşmedi. Bir tane bile bir şey düşmedi.
Ayağım. Ya.
Görüyor musun burayı? Burayı çek! Burayı çek! Bir tane bile bir şey düşmedi.
Sakin ol ya.
Kazandık! Bu gerçek bir efsane.
Arkadaşlar kazandık ama benim ayağım felç oldu.
Bu doğru bir efsane. Şimdi ne yapıyoruz Yağmur?
Tabakları başarıyla masada tuttuktan sonra şimdi ağzımızla bir şey yapacağız.
Nasıl Yağmur, helal olsun. Ben yapamazdım. Ben yapamazdım. Sen yapabildin ama mükemmeldin. Arkadaşlar nasıl iyiydi değil mi? Bence buna like atsınlar artık.
Evet, teşekkür ederim. Evet, like atabilirsiniz bunu arkadaşlar.
Like! Evet.
Şimdiki ama çok fazla zor bence. Benim için öyle en azından.
Ben bu arada sahurda yemek yedim biraz.
Dilinle. Ya. <laughs> Dilinle burnuna değebilir misin? Ay düzgünce deneyeceksin. Hazır mısın arkadaşlar?
Düzgünce ne demek? Ya, yamuk mu denedim sen? Sen düz... Allah Allah. Gel abi yaklaş. Yaklaş abi Yağmur.
Ben ya çok da yaklaşmasın ya.
Yaklaş hadi. Hadi bakın. Yaklaş.
<laughs> Çıkarabildiğim kadar çıkaracağım ben.
Hadi bak dene. Dene bakalım. Hadi. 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 Oluyor mu? Olmuyor. Beceremedim. Bana gel. Bana gel. Öyle.
Ay olmuyor.
Olmadı. Olmadı. Başka ne dedim bir de?
Bir de arkadaşlar dirseğe diliniz değiyor mu ona bakacağız.
Ya o imkansız abi. Onu kim yapabilir ya? 10 metre var arada. Bir karış böyle yer var. Nereye? Getir abi.
<laughs> Çok çok sakat gibisin.
Yok abi, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey.
Olmuyor ya.
Yani onu yapan da zaten böyle jimnastikçiler falan yapabilir ancak.
Hayır, bence ejderha gibi dili var.
Ejderha gibi dili olan biri olmadığına göre benim dediğim biraz daha doğru oluyor yani. Jimnastikçi bir tık daha hani böyle ben kolunu böyle buradan bu kadar getirebilirse belki o zaman olur.
Efsane değdiremezsiniz diyordu. Biz de değdiremedik.
Biz yapamadık. Biz yapamadık.
Şimdiki efsanemiz arkadaşlar, filmlerden hatırlarsanız böyle balkonlardan bir katlardan kaç...
Yağmur bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar çıktın böyle şeyin üzerine?
Çünkü bir efsane deniyorum. Dinle beni. Böyle arkadaşlar hırsızlar falan çarşafla kendileri sarkıtıyordu balkondan ve aşağı iniyorlardı.
Hırsız mı olacaksın yani?
Hırsız olmayacağım. Çarşaf kopmuyordu. Çarşaf kopmuyor mu kopmuyor mu? Bu efsaneyi deneyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Çarşafa mı asılacaksın?
Bence yani bir insanın ağırlığını taşırsa kopar diye düşünüyorum. Şu an çarşafa atılacağım.
Tarşafa mı çaçılacaksın?
<laughs> Konuşamıyorum heyecandan arkadaşlar.
Tarşafa çaçılacaksan çat çat çat.
Şurada böyle bir tane çengel vardı. Ben buraya astım bebekken. Buraya beşiğim asılıydı.
Peki neden çengel var senin tavanında?
Bebekken beşiğim asılıyordu buraya.
Aa, bebeklik beşiğinin asıldığı yere sen şimdi 20 sene sonra mı asılacaksın?
Bebekliğimi taşıyordu.
Huu, müthiş.
Evet. <laughs> Hemen bir saniye, ben kollarımı ilk önce şöyle bir çıkmaz değil mi kolum abi?
O zaman ben bilmem Yağmur, sen şey yapacaksın. Ama ben hazırım, sen hazırsan sallanacağım mı oradan?
Tamam, hazır mısınız? 3. Evet, 2.
Hadi.
Ay kız dur.
3, 2, 1, sallan.
1.
Yağmur ne yaptın? Ne yaptın? Düştün. Olmadı. Bir daha dene.
Düştüm.
Hadi bakalım.
Ya of abi of.
Hadi hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
<laughs> Ya asılamıyorum ki.
Düşmekle olmaz. Çabuk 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 çabuk. Hadi bak bir şey söyleyeyim.
Bir saniye.
Ayarla. Hadi. Yağmur sallan demedik bu arada. Asılacaksın biliyorsun değil mi? Sallanmayacaksın. Asılacaksın. Asıldın mı? Asıldı. Evet, ayakları yerden kesildi. Taşıyor Yağmur'u. Taşıyor. Yağmur demek ki neymiş?
Kopmuyormuş çarşaf arkadaşlar.
Çarşafla aşağıda filmlerden kaçabiliyorlarmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sahurumuzu da yaptık ve ben artık uyumak istiyorum çünkü çok yoruldum. Birbirinden güzel efsaneler denedik. Sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.